Ajansı'ndan arıyoruz. Arkadaşınızla konuştuk. Biraz anlattı bize durumu ama sizle görüşmemizin de farklı anlatımlarının olabileceğini iletti bize. O yüzden sizinle görüşmek istedik. Ya bize olanlarla ilgili neler söyleyebilirsiniz acaba?
Buyurun. Yani şunu söyleyebilirim. Kendini hukuk devleti sayan, kendini demokrat, laik bir ülke sayan bir anlayış içerisinde bu tür pratiğe indirildiği vakit bunların karşılığının olmaması çok ciddi manada bir sıkıntı. Burası bizim inanç merkezimiz, burası bizim ibadethanemiz. Biz her kim gelirse gelsin, hangi can gelirse gelsin kapımızı açarız ve kendi içtihatımız ve hukukumuz çerçevesi içerisinde cenaze erkanını yürütüp sırlamaya yolcu ederiz. Şimdi tek suçu türkü söylemek olan, tek suçu halkla bütünleşen, tek suçu dünyaya mal olan bir sesin, bir türkünün bu kadar türküden gerçekten çok manidar bir şey. Şimdi burada biz gerçekten dünyaya mal olmuş bu kamuoyu İbrahim Can'ın cenaze erkanını yürütüp buradan Kayseri'ye sırlanması için yolcu edecektik. Ancak müsaade edilmedi. Biz sosyal mesafeyi bir 50 metre caddeye kadar, yani dedik oradan caddeye kadar yolcu edelim.
Kullandınız.
50 metre mesafe bizim ara sokak cemevinden caddeye 50 metre. Bir tahammül gösterilmedi ve ne oldu? Ondan sonra geldi işte cemevinin kapıları kırıldı ve bizim Alevi inancımızda bizim cenazemizin bu şekilde alınıp yolcu ettirilmesi gerçekten bizim onurumuzu kırmıştır. Ama inanıyorum ki duyarlı vatandaşlar, inanıyorum ki bu ülkede aklı selim insanlar, inanıyorum ki bu ülkenin birliği, demokratik yaşamını içselleştirenlerin indinden de bunlar asla ve asla unutulmayacak. Bir Armutlu Cemevi'ni, ondan sonra Gazi Cemevi'ni yıllardır antidemokratik uygulamalarla bizim inanç merkezlerimize bu şekilde girilmesi hiçbir zaman tasvip etmiyoruz ve kınıyoruz. Onun için yani üzüntümüz büyük. Çok aslında anlatacak, söylenecek şey de yok aslında. Bu da bize şunu gösteriyor ki Bizim bu ülkemizdeki demokratik yaşamın, özgürlükçü laikliğin olmadığı anlamına geliyor. Bu pratik sonuçlar bize bunu gösteriyor. Ama biz Alevi inanç sağlığı içerisinde olan bütün kurum, kuruluşlar, kanaat önderleri bu ülkenin birliği için, bu ülkenin demokratik yaşamı için, bu ülkedeki özgürlükçü laikliğin oluşturulması için ve adaletin, hukukun oluşturulması için sonuna kadar demokratik mücadelemizi vereceğiz. Buna hiçbir kimsenin engel olamayacağını şimdiden buradan bütün canlar olarak haykırıyoruz. Yani biz bu ülkedeki birliğin, bu ülkedeki dirliğin, bu ülkedeki barışın, bu ülkedeki bütün yaşayan halkların kardeşliğine inanan, 72 milleti aynı nazardan gören inancın çocuklarıyız. Dolayısıyla da demokratik bir talep bizim kendi inançsallığımız doğrultusunda cenaze erkanlarımızın yürütülüp sırlanmasına, yolcu edilmesine dahi tahammül gösterilmiyor. Dolayısıyla da kınıyorum.
Evet. Polis saldırıyı nasıl gerçekleştiriyor peki? Gerekçelendiriyor, pardon, gerekçelendiriyor.
Evet, yani dış bina girişimiz, bizim morgumuz, yemekhanemiz, diğer bahçe kapılarımız hepsi koçbaşlarıyla kırılarak içeriye girilmiştir. Cenazeyi de o şekilde alıp götürdüler. Bir de bir sürü de tutuklama var bildiğim kadarıyla. Onlar da işte biraz daha şeyimiz var. Bakacağız, onların da takipçisi olacağız. Tabii biz bu işi hukuka da sirayet ettireceğiz. Biz bu ülkede, o demin de tekrar olacak, demokratik yaşamı içselleştirme noktasında bütün gayretimizi ve çabamızı göstereceğiz.
Evet. Peki gerekçeleri ne? Polisin verdiği gerekçe nedir acaba?
Yani gerekçe biz defaten 2 gündür uyumuyoruz zaten. 2 gündür bir abluka var. Bugün, dün de zaten dün geldi bize İbrahim'in cenazesi. Dünden itibaren bugün de daha fazlalaştırılarak bir ablukaya alınmıştı. Siz bahçenin dışına çıkamazsınız noktasında bir şeyleri vardı. Dolayısıyla da biz işte demin anlattığım bir 50 metrelik bir mesafe. Bir de şeyi esas hani İbrahim'le bütün canların buluşması için dışarıdan kalan canların da cenaze erkanına katılması için bir talep vardı. Aslında görüşten ziyade dışarıdan içeriye giremeyen canlarımızın yani cenaze erkanına katılamamalarından kaynaklı talebimizi ilettik. Dedik ki yani bırakın canlar da gelsin. İbrahim burada yolculuğa gönderilecek. Bütün canlar gelsin, cenaze erkanına katılsın. Şimdi sosyal mesafeyi koruma kaydıyla altını çizerek söylüyoruz. Sosyal mesafeye dikkat ederek biz Alevi kurumları Buradan 4 arkadaşımız vardı. 4 arkadaşla beraber biz çıktık. Defaten ya biz sosyal mesafeyi koruyacağız, arkadaşlarla konuşacağız, cenaze erkanına katılan o hijyen koşullarını sağlayacağız ama cenaze erkanımızı yapacağız. Sizden istirhamımız dışarıdan gelen arkadaşları bırakın. Yani gelsinler cenaze erkanını yürütelim. Bir kaotik ortam oluşmadan cenazemizin erkanını yapıp sırlamaya yolcu edelim dedik ama olmadı.
Evet, evet maalesef. Gazi'ye yönelik özel bir politikası var devletin. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Yani devletin özel politikası şu, işte demin de bahsettim. Yani bu ülkede bizim anayasamızın 2. maddesinde açık belli. Bu ülke sosyal, hukuk, laik hukuk devleti diye tanımlanıyor. İşte bunun pratik anlamının aslında bir şekilde sergilenmesi. Evet, anayasamızda var ancak fiiliyatta bunlar yok. Şimdi bizim Alevi inanç merkezimiz hala meşruluğu yok. Hala anayasada cemevlerinin ibadethane olduğu şeyi yok. Dolayısıyla da biz hala bugünkü anlayış hala cemevlerinin inanç merkezi olduğu noktasında bir meşruluğu yok. Anayasal teminat altına alınmamış. Oysa biz laiklik diyoruz. Şimdi laikliğin kelime anlamı bellidir. Laiklik nedir? Dinle devletin ayrı olmasıdır. Ve ondan daha önemli literatürdeki karşılığı nedir? Laiklik bütün inançlara eşit mesafede olmalıdır. Şimdi siz yaklaşık 20 milyon Alevi yurttaşın inanç merkezlerini meşru olarak kabul etmiyorsanız sıkıntı alabildiğine büyüktür. Ama biz bütün Alevi inançsal içerisinde olan bütün canlar sonuna kadar demokratik mücadelemizi vereceğiz. Buralar bizim inanç merkezlerimiz, buralar bizim ibadethanelerimiz.
Evet. Peki konuşmanızda soracağımız soruların cevaplarını da almış olduk. Bunların tamamını biz yayınlayacağız. Çok güzel anlattınız. Yüreğinize sağlık, dilinize sağlık.
Evet. Ben teşekkür ediyorum efendim.
Sizi daha fazla meşgul etmeyelim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.